Doktor Alpaslan Mayadağlı, Bezmialem Vakıf Üniversitesi Hastanesi'nde radyasyon onkolojisi uzmanı olarak çalışıyorum. Kanser haftası nedeniyle sizlerle bazı bilgileri paylaşmak istedim. Kanserle ilgili çok güzel haberlerimiz var. Teknoloji gelişiyor, ilaçlar gelişiyor. Hastalar için çok ümit vaat edici gelişmeler kaydedilmekte. Özellikle son 20 yıldır son zamanlarda daha yoğunlaşan ciddi ilerlemeler var. Bunlar hep hastanın menfaatine. Fakat tabii hastalarımıza düşen, insanlarımıza düşen ve halkımıza düşen bir farkındalık çok önemli. Bu haftanın önemi zaten buradan geliyor. İnsanlarımızın hastalanmaması gerekiyor ve bu hastalanmama yönünde de kendi kişisel gayretleri ve kişisel yaşam tarzları, yaşam stilleri çok önemli. Kilo almamak, egzersiz yapmak, zararlı şeylerden uzak durmak, tütünden, alkolden uzak durmak ve bunu yaşam şekli haline getirmek çok önemli. Hastalığın sebepleri arasında genetik faktörler var ama inanın genetik faktörler o kadar az ki kalıtsal genetik faktörlerin bu hastalıkta oynadığı rol %15 civarında. Ama çevresel faktörlerin yaşam tarzıyla, yemeyle, içmeyle, kiloyla ve egzersiz yapmamayla ilgili eksiklikler bu %50'lere varan hastalık nedeni arasında geçiyor. Önce hastalanmamalıyız ama hastalandığımız zaman da elimizde güçlü imkanlarla tedavi edilebilir bir hastalık olduğunu da unutmamamız lazım. Burada ikinci bir farkındalık, herhangi bir değişik bir şikayetle karşılaşıldığı zaman hastaneye müracaat etmek, işin uzmanına müracaat etmek, gerekli tetkikleri yapmak veya kalıtsal yükü olan hastalarda da belli yaşlardan sonra, örneğin meme kanserinde 40 yaşından sonra, kolorektal kanserlerde, kolon bağırsak hastalıklarında 50 yaşından sonra belli aralıklarla periyodik olarak bu kontrollerin yapılması gerekiyor. Sağlıklı bir yaşam için önce sağlıklı bir yaşam tarzı edinmek gerekiyor. Hastalandığı zaman ilgili hekime, ilgili bölüme müracaat etmek, gerekli tetkikleri yapmak en önemli faktörlerden bir tanesi. Hepinize sağlıklı, uzun yaşamlar diliyorum.